Daha ne olacak?
Sakal.
Gençler büyüdü.
Evet.
Ya.
Mesut küçücüydü değil mi?
Evet. Gelin şunu hala böyle.
Mesut yaş kaç? 12'yi buldu mu?
Yok, <laughs> 18 yaş.
Yapma ya.
Yaptı abi.
He. Seni alıyor sesini söyle.
Bana bak.
Burhanettin abi. Aynı duruyor la. 10 sene önceki halınla şimdiki aynı mı? Değişme var mı?
Araba verdim, 3 milyon lira borcumuz var efendim.
Benim mi?
Ha. 100 numara.
Yapma ya. Kaç lira geliyor tanesi?
30 bin liraya geliyor.
10 sene önce kaç liraydı çay?
Çay.
Murat'ın çay ocağı vardı o zaman kaç lira? 30 lira mı diyorlardı, 30 kuruş mu diyorlardı?
100 liraydı. 100 liraydı.
Şimdi kaç lira?
Şimdi 30 bin lira.
30 bin bir de 100.
Ha.
Baba, aradaki farkı nasıl hesaplayacağız?
Ya. 1000 var. O da
Hesap makinesi lazım bize bir tane o zaman. İyi kolay gelsin hadi bakalım.
az.
Evet.
Önceden berber tıraşları ne kadarmış?
10 sene önce berber tıraşı
10 sene önce yakışıklıydık. Saçımızda ak yoktu. Şimdi yaşlanıyor.
gene yakışıklısın ya.
Yine
Kaşların aynı duruyor.
bıyıklar kırarmış.
Daha olgunlaşmışsın usta böyle.
Bile
Hacca ne zaman gidiyorsun?
Hacca Allah ne zaman ederse o zaman.
Tahminen ne zaman Allah emreder sana?
Bilemem.
Nasıl bilemem. Hiçbir hazırlık yok mu?
Çağır. Hazırlık şu anda yok.
Paralar nereye koyuyorsun?
Stokta torbalara yığdık duruyoruz.
İnşaata koymuyorsun değil mi parayı?
Tabii.
Ya aleykümselam.
75'li yanında çıkmadı. Hadi hadi hadi.
Hadi bakalım hadi. İyi geziyor mu bakalım bu ara? Benzin kimden benzin?
Ben şirketten ya.
Her şey şirketten mi şimdi? Bunlara geçti değil mi? Ve söyle bakayım.